Tamam, az bir şey daha var. Biraz da bana kalsın. Ben de çünkü <laughs> dağın başındayız şu anda. Ormandayız. Artı bir de karlı hava var.
Tabii canım.
Kaldık bu sıkıntı. Benim işim de görür bu arada. Bu arada isim neydi ya?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Oğuz Aktaş.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Oğuz Aktaş.
Ben Oğuz Aktaş.
Senin abi?
Burak Mert.
Burak Mert. Evet. Yolda kalmış arkadaşları inşallah devam edecek. Bilmiyorum.
Enes Sarı. Abone olun. Teşekkür ettik abi. Ya teker indi birdenbire, anlamadık. Aşağıda bir şey yok.
Oh, bayağı da inmiş lan.
Aynen.
Siz bayağı bir metot geliştirmişsiniz. Halat falan bağlamışsınız.
<laughs> Başka yapacak bir şey yok.
Ha?
Aynen öyle.
Şimdi bende şu köpük var ya, köpüğü deneyeceğiz.
Olur valla.
Ama size şöyle bir sponsorluk yapayım. YouTube kanalım var benim, Enes Sarı adına.
Tamam.
Hemen burada üye olursan seni yolda bırakmam Allah'ın izniyle.
Oldum farz et.
Tamam abi, hemen. Şu sibop'u ayarlayalım. Nerede sibop?
Sibop aşağıda şurada.
Tamam. Az bir geri, geri çeksene. Viteste mi motor?
İleri alalım, düzlüğe alalım.
İleri ha. Bir tık ileri al. Ya da düzlüğe al. Fark etmez. Hadi gel. Viteste mi motor?
Tamam abi. Bakalım soğuk nerede kaldı?
Ha şurada. Tamam, dursun orada.
İyi mi öyle?
İyi başkan. Şimdi bak bir şey söyleyeyim. Ben de ilk defa deniyorum ha.
Ya, İnşallah işe yarar.
Hani oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok ama abone olacağız kesin.
Olur o zaman.
Hadi bismillah. Abi şu sende kalsın. Orta ayaklı alabilir miyiz ya? Hem havada durur, şey baskı olmaz ya.
Deneyelim abi.
Ha, orta ayaklı alabilir misin? Ha, tamam, çok güzel. Veriyorum coşkuyu başkan.
Hadi bakalım bismillah.
Anam. Bunun kapağı mı var lan? Evet, kapağı varmış. Kapağı <laughs> şimdi fark ettik. Hani hiç kullanmadığım buradan belli. Bunun kapağı var. Dikkat edin buna. Şiştiğini görebiliyor musun? Şişiyor.
Aynen şişiyor.
Bayağı şişti.
Bayağı şişti aynen.
Biraz da bana kalsın mı?
Kalsın.
Ha?
Sana kalsın. Bu bizim işimizi görür zaten.
Değil mi?
Aynen bu bizim işimizi görür.
Evet.
Tamam, az bir şey daha var. Biraz da bana kalsın. Ben de çünkü <laughs> dağın başındayız şu anda. Ormandayız. Artı bir de karlı hava var.
Tabii canım.
Kaldık mı sıkıntı. Benim işim de görür bu arada. Bu arada isim neydi ya?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Oğuz Aktaş.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Oğuz Aktaş.
Ben Oğuz Aktaş.
Senin abi?
Burak Mert.
Burak Mert. O zaman yemek de ısmarlayayım ya. Ha?
Allah razı olsun. Kolamız da var.
Ha tamam. Evet. Yolda kalmış arkadaşları inşallah devam edecek. Bilmiyorum.
Enes Sarı. Abone olun. Teşekkür ettim abi.
Ya da